Herkese merhabalar, ben Sedat Hocanız. Mikro Orijinal A Y T Soru Bankası'nın video çözümlerine, konu anlatımlarına devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi e, burada kökleri verilen ikinci dereceden denklemin nasıl kurulması gerektiği ile ilgili bilgi paylaşacağım. Sonra bunlarla ilgili örneklerimizi, konu anlatımlarımızı yapacağız arkadaşlar. Kitabımızda sayfa kırk beşin çözümlerini, anlatımlarını şimdi yapıyoruz. Peki, şimdi diyelim ki kökleri x bir ile x iki olan ikinci dereceden bir tane denklemimiz olsun. Bu denklemi kurarken özellikle ben burada şunun üzerinde durmak istiyorum. Fazla böyle sizi zaman kaybettirmeden şunu kesinlikle bilmemiz lazım arkadaşlar. Ben soruların başında bunu mutlaka yazacağım sana soruyla ilgiliyse. Yani neymiş o? X kare eksi tx artı ç eşittir sıfır. Bu nedir biliyor musun? Bu şudur. Ç dediğim şey kökler çarpımı x bir çarpı x iki, T dediğim şey kökler toplamı yani x bir artı x ikidir. Şimdi bana kökler toplamını, kökler çarpımını verdiği zaman ben bu denklemi yazacağım. Ama unutma bak, T'nin önünde eksi olacak. Ee, o şekilde denk geliyor çünkü çarptığım zaman x bir çarpı x iki, x bir artı x iki. Bak dikkat etsene, şu denklemi bir çarptığımızı düşünelim. X ile x biri çarpıyorum. X ile x ikiyi çarpıyorum, x bir ile x ikiyi çarpıyorum ve onları paranteze aldığım zaman bu denklem oluşur. Yani aslında şu denklem elde ediyorum. Buraya yazdığım x, x kare eksi x bir artı x iki x çarpı x bir artı x bir çarpı x ikiyi elde, elde etmiş oluyorum. O zaman demek ki burada e, bu denklem çok önemli. Bu denklemi unutma. Neymiş? X kare eksi tx artı ç. Sana kökleri verdiği zaman bu denklemi direkt kuracakmışım. Peki şimdi bu bir. Önemli olan maddelerden bir tanesi bu. Diğeri nedir? Eğer sana rasyonel katsayılı olduğunu söylüyorsa bir denklemin, tamam mı? Rasyonel katsayılı olduğunu söylemiyorsa bunu her zaman yapamayız. Köklerinden bir tanesi a artı kök b ise diğeri a eksi kök b'dir. Yani bunun eşleniğidir. Bununla ilgili de yine soru çözeceğiz birazdan ama tekrar söylüyorum. Kesinlikle rasyonel katsayılı olması gerekiyor. Şimdi bunun haricinde neler çözeceğiz? Ax kare artı cx artı e eşittir sıfır, bx kare artı dx artı e, f eşittir sıfır şeklinde denklemlerin eğer bana çözüm kümeleri aynı derse katsayı oranlarını birbirine eşitleyeceğiz. Yani a'nın D'ye, a'nın b'ye oranı, c'nin d'ye oranı, e'nin f'ye oranları birbirine eşit olacak. Katsayıları orantılı olmuş olacak. Eğer birer kökleri eşitse derse arkadaşlar, bak çözüm kümeleri değil, iki kökleri değil, birer kökleri, sadece birer kökleri eşit derse o zaman karşılıklı denklemleri birbirine eşitleyip x kareleri yok edeceğiz. Bunlarla ilgili zaten birazdan sorular çözeceğim. Peki bakalım şimdi geçelim sorularımıza.
Evet arkadaşım, örnek birdeyiz. Köklerinden biri üç olan ikinci dereceden bir bilinmeyen denklemin kökleri simetrik kök olduğu biliniyor. Önceki videolarda bahsetmiştik simetrik kök neydi? Simetrik kök şuydu arkadaşım. Kökünün bir tanesi üç ise x bir eşittir üç ise diğeri x iki eşittir eksi üçtü. Yani bunun eksilisine eşit. Ee, kökleri toplamı sıfırdı. Kökler çarpımı sıfırdan küçüktü. Hatırladın mı? Simetrik kök. Biri a ise diğeri eksi a. Biri üç ise diğeri eksi üç. O zaman buradan ne elde ettim ben? Buradan şunu elde ettim. Hani biz unutmayacağımız bir şey vardı. Şöyle kocaman yazayım. X kare eksi tx artı ç eşittir sıfır. İşte bizden denklemi kurunuz deyince biz bunları bulmamız lazım. Şimdi biz o zaman toplamı hesaplayalım. Kökler yukarıda var zaten. Biri üç, biri eksi üç. E topla sıfır. Çarpımı hesaplayalım. Kökleri çarptım. Çarpınca kaç geldi? Eksi dokuz. Hadi bunları yerine yazalım. X kare eksi toplam yani sıfır çarpı x artı çarpım. Çarpım kaç? Eksi dokuz. Eşittir sıfır. Denklemi bir düzenleyelim. Böyle çok çirkin göründü. O zaman ne diyeceğim? X kare eksi dokuz eşittir sıfır diyeceğim. İşte bu bizim ikinci dereceden denklemimiz oldu arkadaşım. Gerçekten de bunun çarpanlarını ayırsam x eksi üç, x artı üç desem oradan x eşittir üç, x eşittir eksi üç gelirdi zaten. En önemli şey neymiş? X kare eksi tx artı ç eşittir sıfır. Bunu unutma. Evet, örnek ikideyiz. Kökleri x bir x iki olan ikinci dereceden denklemle ilgili kökler toplamı kökler çarpımı verilmiş denklemi bulunuz diyor. Neydi arkadaşım? X kare eksi tx artı ç eşittir sıfır şeklinde denklemimiz vardı. O zaman x kareye karışmıyorum. T ne burada? Kökler toplamı. T buradan arkadaşım eksi dört. Sonra çarpım, kökler çarpımı ç buradan kaç? üç. Yerlerine yazıyorum. T yerine eksi dört yazıyorum. X artı çarpım yerine de üç yazıyorum. Eşittir sıfır. Bak burada eksi var formülde. O her zaman duruyor. T eksi dört olduğu için parantezinde eksi dört yazdım. Eksi ile eksi ne oldu? Artı oldu. Yani x kare artı dört x artı üç eşittir sıfır şeklinde denklemimizi oluşturduk. Bizden zaten bu denklemi istiyordu. Bu şekilde bulmuş olduk. Evet, şimdi soru bana ne diyor arkadaşım? Diyor ki M ve N birer gerçek sayı olmak üzere e, iki tane denklem var. Denklemlerin çözüm kümeleri aynı. Konunun başında ne demiştik? Denklemin çözüm kümeleri aynıysa katsayı oranlarını birbirine eşitleyecektik. X karenin katsayısında bir var. X karenin katsayısında iki var. bir bölü iki eşittir. X'in katsayısında M var. X'in katsayısında dört var. Yani M bölü dört. O da eşittir. Sabit olan eksi üç var. Sabit olan N var. Yani eksi üç bölü N oldu. O zaman şu ikisini birlikte eşitleyeceğiz. Şu ikisini birlikte eşitleyeceğiz. Bilinen bilinmeyen. Yani bir bölü iki eşittir M bölü dört. Bunu içler dışlar çarpımı yapınca iki M eşittir dört geldi. M buradan iki geldi arkadaşım.
Peki diğerine bakalım şimdi. Son bir ile e, birinci ile üçüncü denklemi eşitliyorum. N'yi bulmak için? Eksi üç bölü n. İçler dışlar çarpımı yaptım. N ile biri çarptım n. iki ile eksi üçü çarptım. Eksi altı. N'i de buradan bulmuş olduk. Peki ne diyordu bana? M çarpı n kaçtır? E bunları da çarptım. Çarptığım zaman on iki. Eksi on iki buldum bu şekilde. Çözüm kümeleri aynıdır dediği zaman katsayı oranlarını birbirine eşitle. Şimdi dördüncü soruda dikkat ediyor musun? M ikiden farklı bir gerçel sayı olmak üzere diyor bize. Ve denklemin birer kökleri ortaktır. Çözüm kümeleri değil bak, birer kökleri ortak. Ne demiştik? Böyle bir durumda denklemleri eşitle. X kareleri yok et. Ben şöyle yapmak istiyorum. X kare artı mx artı sekiz eşittir sıfır ya. Öbürü de sıfır eşit. O zaman bunlar birbirine eşit. Zaten kökleri de ortak olduğu için bunları birbirine eşitliyorum. Şimdi arkadaşım bak dikkat et. Ee, x kare x kare var. Tamam. Artı mx artı sekiz var. Burada da var. Bak sorunun başına demiş m ikiden farklı. Çünkü m iki zaten otomatik olarak bunu sağlıyor. M iki alma da başka kök bul. Peki onu yapalım. Şimdi x kareler zaten karşılıklı eşitleyince gitti değil mi? İlk önce ne yapmıştım? X kare artı mx artı sekiz buraya yazdım. X kare artı iki x artı dört m'i buraya yazdım. Şimdi bunlar gitti. Tamam. O zaman ne yapalım? Hepsini bir tarafta toplayalım. Tamam mı? Şimdi mx vardı. Buradan ne geldi? Eksi iki x geldi. Sonra bizim elimizde sekiz vardı. Buradan ne geldi? Eksi dört m geldi. Eşittir sıfır. Hocam ne yapıyorum? Karışık işler yapıyorum. <laughs> Bak şimdi. X parantezini alır mısın? X parantezini alınca burası m eksi iki geldi mi? Geldi. Bak bu m eksi ikiye benzetmeye çalışıyorum. Çarpanlara ayırma çok çalıştık. Yazdık, çizdik, bir sürü soru çözdük. E bak eksi parantezini alıyorum. Eksi dört parantezini alıyorum. Çünkü m eksi iki oluşturmak istiyorum arkadaşım. Eğer eksi dört parantezini alırsam buradan m gelir. Buradan da eksi iki gelir. Eşittir sıfır. O zaman şimdi ne yapıyoruz? M eksi iki parantezini alıyoruz. M eksi iki parantezine al bu m eksi ikiyi. Ne kaldı? X. Al buradaki m eksi iki ne kaldı? dört. Eşittir sıfır. İşte bana ne diyordu arkadaşım? Sorunun başında m ikiden farklı diyordu. O zaman demek ki m ikiden farklıysa bu sıfır olamıyor. Çünkü buradan m iki geldi. Bunu istemiyor benden. O zaman tek bir çözüm kaldı. X eksi dördün sıfır olması. Yani x'in dört olması lazım. İşte bu da ne biliyor musun? Bu da ortak olan kökümüz arkadaşlar. Zaten o ne diyordu? Ortak olan kök x eşittir dört. Evet, x eşittir dört ortak kökümüz. Bizden zaten bunu istiyor. Cevabımız dört oldu. M'yi isteseydi götürüp yerine yazıp oradan da yine m'yi bulabilirdik arkadaşım denklemde sağlatarak. Evet, şimdi geldik beşinci soruya. Güzel bir soru. M ve N gerçek sayılar olmak üzere ben şöyle notlar alarak gitmek istiyorum. X kare artı ax artı m eşittir sıfır. Denkleminin bir kökü üçmüş arkadaşlar. Bir kökü üç.
Diğer denklemi de yazmak istiyorum. X kare artı bx artı iki n eşittir sıfır. Denkleminin bir kökü dörtmüş. Tamam. Bu denklemin diğer kökleri eşit. İşte burası önemli. Demek ki bunun x bir diye kökü varmış. Bunun da x bir diye kökü varmış. Diğer kökleri de üç ve dörtmüş. Yani eşit olan kökler x bir oldu buradan. Şimdi m bölü n oranını istiyor bizden. Arkadaşım ben o zaman A ile B ile işim var mı? Yok. M ve N ile işim var mı? Evet. Peki M ile N kimle ilgiliydi? Kökler çarpımı ile ilgili değil mi? Evet. O zaman şöyle yapalım. Bak bunların kökler çarpımı ne yapar? üç x bir yapar. Bunun kökler çarpımı ne yapar? dört x bir yapar. Peki kökler çarpımı C bölü A değil miydi? Evet. Buradan ne geldi? M geldi. Burada kökler çarpımı da iki n gelmedi mi arkadaşım? iki n geldi. iki n bölü birden iki n. M bölü birden C bölü A. Tamam mı? Hatırladın? Peki. O zaman şöyle bir şey yapsak olur mu ya? Evet. Bizden M bölü N'yi istiyor zaten. Evet. Şunları taraf tarafa bir oranlayalım. Bak şimdi şöyle oldu. üç x bir bölü dört x bir eşittir M bölü iki n geldi. Bak bu üçler pardon üçler dörtler nereye gidiyor ya? Üf. Onu niye sildim? x biri sileceğim derken onları sildim ya. Tamam. Yabancı değilsiniz. Hadi bakalım. Şu x bir, x birler gitti mi? Hatta yeşille alayım. Madem kalem değiştirdik. x birler gitti. O zaman geri kalanları da şöyle bir içler dışlar yapsak. üç ile iki n'i çarpıyorum. altı n. Yok ya niye çarpıyorum ki? Hiç soruyu okumadan vallahi iş yapıyorum. Dur. Şimdi şunu yapacağız. üç bölü dört eşittir m bölü iki n arkadaşım. M bölü n'yi istiyordu? Şuradaki ikiyi bizden istemiyor. Al bu ikiyi karşıya çarpı olarak gönder. Çünkü burada bölü halindeydi. O zaman iki ile çarparsam burası da ne oldu? üç kere iki altı. altı bölü dört oldu. M bölü n. Sadeleştir arkadaşım. Buradan da m bölü n eşittir. İkisini de ikiye böldüm. üç bölü ikiyi bulmuş oldum. Gelelim altıncı örneğimize. Diyor ki m üçten farklı bir gerçel sayı. Az önce çözdüğümüz soruya benziyor arkadaşım. Şimdi burada e, iki tane denklem vermiş, birer kökleri ortak. Hadi bunları yok edelim. Yani karşılıklı birbirine eşitleyelim. Oradan daha kolayıma geliyor. X kare artı üç x artı üç m eşittir. Diğerini de yapalım. X kare artı mx artı dokuz. Peki şimdi sevgili arkadaş x kareler gitti mi? Gitti. O zaman kalanları bir tarafta topluyorduk değil mi? Şimdi buradan üç x karşı taraftan eksi mx geldi. Artı burada üç m vardı. Karşı taraftan eksi dokuz geldi. Eşittir sıfır oldu. Şimdi ben bunu üç parantezine aldım. X parantezine aldım. üç eksi m. E, bunu da üç eksi m gibi bir şey oluşturmam lazım. O zaman eksi üç parantezine alsam ne olur ya şöyle. Eksi üç parantezine aldım. Buradan ne geldi? üç eksi m geldi. Amacım burada üç eksi m'leri oluşturmak. Eşittir sıfır.
Şunu eksi üç parantezine aldık. O zaman tekrar üç eksi m parantezine alıyorum. Buradan ne kaldı? üç eksi m'i al buradan, x kaldı. Buradan da üç eksi m al, eksi üç kaldı. Eşittir sıfır. O zaman iki tane e, şey geldi. M eşittir üç olabilir ama diyor ki m üçten farklı. O zaman x eşittir üç olur arkadaşım. Bunun başka bir izahı yok. Peki. Şimdi tabii benden bunu istemiyor. Benden ne istiyor? Diyor ki m değerini bul. O zaman bu denklemi sağlar. Madem bu bunun kökü. X buradan üç değil mi? Denklemin kökü. Hatta ortak kök. O zaman x yerine ister alttakinde ister üsttekinde fark etmez. Götür üç yaz. üç yazdım. X gördüğüm yere dokuz artı dokuz artı üç m eşittir. Kaç oldu arkadaşım? sıfır. on sekiz artı üç m eşittir sıfır. Karşıya attım. üç m buradan eksi on sekiz. Her tarafı üçe böldüm. M eşittir. Buradan kaç geldi? Eksi altı. Benden ne istiyor? M değerini istiyor. İşte buradan M değerini eksi altı bulduk sevgili arkadaşım. Evet, burada e, bu kırk beş numaralı sayfanın çözümlerini de bitirmiş olduk. E, bir sonraki e, sayfada testlerimiz var. Onların çözümlerini yapacağız seninle birlikte. Peki sevgili arkadaşım, kendine çok çok iyi bak. Aklına takılan bir şeyler olursa yorumlar kısmına, özellikle kendi kanalımdaki yorumlar kısmına yazarsan oradan ulaşmam daha kolay geliyor. E, yorumlara beni etiketlemeyi unutma. Cevap vermem kolay olur. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bol bol ders çalış, bol bol çalışalım.
To the limit.